Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol, bol yorum, yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevdiğinden can yamanın harika yeni görüntülerini size için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günde güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın Hoşçakalın